Hepinize merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Tetris oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğumuz Tetris oyununun açılışını yapacağız.
Tetris.
Ve bir deneme oyunu oynayacağız. Bunda siz evde ailenizle, sevdiklerinizle oynayabilirsiniz.
Alıp da oynayabilirsiniz ailenizle falan. Çok eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyoruz. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Ailenizle birlikte evde sıkıcı akşamlarınızı eğlenceli aktivitelerle güzelleştirebilirsiniz. O zaman açalım. Eylül'cüm aç bakalım. Aman dikkat edelim. Şöyle köşeden aç bir tane. Hı.
Açtım.
Evet, oyunumuzun ambalajını açtık.
Bunu şöyle koyayım videodan sonra.
Şimdi oyunun önce üstünde yazan yazıyı bir okuyayım. Ama dur önce şunu açalım.
Bir yer daha vardı da ben okuyamadım arkadaşlar. Hemen başladık.
Evet, şimdi oyunumuzun içinden çıkan şeyler bir tane bundan
Oo.
ve 3 tane 3 renkli şey
Ver ben göstereyim.
boş dolmaca. Bir tane de zarımız var arkadaşlar.
Aa, Galatasaray.
Aa, bu zarın üstüne şeylerini biz yapıştıracağız.
Galatasaray Fenerbahçe. <laughs>
Hatta sen bu zarın üstüne şu çıkartmaları yapıştırsana bir tane. Taşlarımız da buralarda görüyorsunuz. Mavi, sarı ve kırmızı taşlarımız var.
GS Fenerbahçe.
Evet.
GSFB.
Ben de bunu açıyorum.
Arkadaşlar öyle kolay olduğunu zannetmeyin. Yapıştırmaları da
Tablomuz burada. Şimdi kutumuzu da böyle koyalım. Ama bizim var bu taşları
kaybetmemem.
kaybetmememiz gerekiyor bence de. Değişik bir oyun. Bakacağız.
Düz geldi mesela şu anda. Son iki taşım, son iki şeyim var. Bunu sayarsak. Ya yamuk yerleşiyor baba.
Yapma yamuk hayır. Tamam ya, bu o kadar çok önemli değil. Şeklinde olduğu belli olsun. Bir tane daha alması lazım.
Bu burada. Onu da sen yapıştır. Arkadaşlar yapıştırmanın kolay olduğunu zannetmeyin, çok zor. Bunu da videodan sonra çöpe atarız.
<coughs> Evet.
Kırmızı benim.
Kırmızı senin mi?
Evet.
Oldu Cenikom.
Hatta sarı ya da kırmızı.
Öyle senin benim diye yok zaten ki. Şekilde ne gelirse bak, hep bütün şekiller farklı herhalde ya. Tamam, fark etmez. İstediğimizi atıyoruz. Çünkü burada karışık yapmışlar. Bak karışık, gördün mü?
O zaman
Yeter ki boşluk kalmasın. Amacımız boşluk kalmasın. O zaman başlamak için bir taş kağıt makas yapalım Eylül.
bunları böyle koyalım o zaman, birleştirelim.
Dur, birleştirme birleştirme, tamam.
Niye?
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hoppa, ben başlıyorum.
Ya, ya.
Evet.
İlkten düz çıktı.
İlk düzle başladım. Aha böyle ortaya saldım onu.
Düz yine.
Amacımız boşluk bırakmamak Eylül, unutma.
Sarı yaptım ben. Ben de seninkinin üstüne
Yanına at anne, aynen oraya at.
yaptım. <laughs> Baba sayılmaz bu çünkü bunun üstünde durdu.
Niye saymıyormuş? L'ye geldi işte ya.
Bu. Yani bu geldi arkadaşlar.
<coughs>
Hayır. Bunu böyle sor.
Öyle rastgele yok mu?
Sararım.
Hayır hayır hayır.
Nasıl olabiliriz?
Hayır öyle de değil. Bilmiyorum bu türlü sarmaları. Şöyle çevir.
Böyle mi?
Hayır. Hayır aşkım, bak bu şekilde. Bak şu şekilde. Ha böyle. Ha böyle sar. Ha.
Al. Ya ben bunu tek oynadım normalde.
Evet, aslında benim buna karışmamam lazım da. İşte kendimi tutamıyorum. Şimdi oyun tanıtıyoruz ya, o yüzden. T
Ya Z ya T.
ya Z ya T. Şimdi T'yi al.
Nokta. Nokta atacağım ben. Noktayı nereye atabilirdim önceden?
Neyse tamam, bu oyunun şimdi videoyu tamamlayalım. Tamam, bir dakika, oyunumuza devam edeceğiz biz.
Ya.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Tetris oyunumuz bu şekilde oynanıyor. İki kişiyle oynanıyor arkadaşlar. Eğlenceli, güzel bir aktivite. Sizler de evinizde, ailenizde bunları deneyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi oyunlar kanalımızda videolarımızı izleyebilir.